Şimdi nasıl bulacağız Ozan'ı? Ya! Ozan gitti şimdi. Nasıl bulacağız? Ozan gitti, nasıl bulacağız? En son şuraya... Ya girme girme! Ozan gitti, şimdi nasıl bulacağız? En son şuraya elini koymuştu. Eymen acaba bizi... Ozan gitti. Ozan'ı götürdüler. Aa. Ah. Ne oldu? Ah. Ne oldu? Ah. <laughs> Ya. Ah. Şapkamı kim taktı?
İyi bok kokuyor bura.
Ya Ozan. Ah. Ne oldu? Sen oradasın. Ah, Eymen. Onu koşmaya hazır ol. 3, 2, 1, koş. Yakala onu. Ya yakala, ne yapıyorsun ya? Tamam. Yakala. Şimdi onu götürelim. Ya o. Şimdi bir plan yapalım. Şimdi onun bir arkadaşı daha vardı kötü. Ozan'ı öyle onunla karıştırmışlardı. Ya.